Merhaba arkadaşlar, bugün elli yedi, elli dokuz ve altmışın çözümlerini yapacağız. İlk önce diyor, onluk taban blokları ile gösterilen çıkarma işlemlerini yapın. Sonuçları kutucuklara yazınız. İlk önce bunu işlem üzerinde yapalım. Sıfırdan dokuz çıkmaz. O yüzden komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Sayımız on oluyor. Sonra on sayısı da altı oluyor. Sonra ondan dokuz çıkardığımızda bir oluyor. altıdan çıkardığımızda üç oluyor. Sonra bunu taban, onluk taban bloklarıyla yaparsak ee, yani e, şuradaki otuz dokuz çıkaralım. bir, iki, üç ve bir tane de dokuz aldım. Buradaki sayılar benim buraya yazacağım sayılar. Yani otuz bir. Sonra geçelim diğerine. Burada ee, otuz dörtten yirmi üçü çıkaracağız. İlk önce otuz dörtten yirmi üçü çıkaralım. bir, iki ve üç. Burada kaç kaldı? on bir. on bir de buraya yazalım. Bunu işlem üzerinde yaparsak otuz dört eksi yirmi üç eşittir on bir. Evet, şimdi çıkarma işlemlerini yapın, sonuçları kutucuklara yazın diyor. İlk önce sekizden iki çıkaracağız. Ee, altı oluyor. birden bir çıkarıyoruz, sıfır. sıfır oluyor. Ee, beşten dokuz çıkmaz. O yüzden komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Sayımız on beş oluyor. Sonra on sayısı da bir oluyor. on beşten dokuz çıkarırsak altı. birden bir çıkarırsak sıfır. sekizden üç çıkaralım. beş. beşten iki çıkaralım. üç. altıdan dokuz çıkmaz. O yüzden komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Bizim sayımız on altı oluyor. Komşuda altı. on altıdan dokuz çıkaralım. yedi.
Alttan beş çıkaralım bir. Cevap on yedi oluyor burada da. beşten iki çıkaralım üç. dokuzdan beş çıkaralım dört. kırk üç oldu burada da. Çıkarma işlemlerini yapın. Sonuçları alttaki sayılarla eşleyiniz. O zaman ee, bunu alt alta yazalım şurayı. yirmi sekiz eksi on üç. Çıkaralım. sekizden üç çıktı. beş. ikiden bir çıktı bir. on beş oldu. Eşleştirelim bu sayıyı. Sonra bunu yapalım. otuz beş eksi on beş. beşten beş çıktı sıfır. üçten bir çıktı iki. Cevap yirmi. Bunu da eşleştirelim. kırk altı eksi yirmi dokuz eşittir on yedi. Bunu da eşleştirdim. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz. Şimdi sayfa elli dokuzdayız. İlk önce ekmekçinin ne dediğini okuyalım. kırk tane Trabzon ekmeğinden on tanesi satıldı. Siz de fırında kalan Trabzon, Trabzon ekmeği sayısını zihinden bularak fırıncıya yardım ediniz. Burada kırktan on çıkaralım diyor. otuz. Burada aradaki farkı buluyoruz şu anda. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. Nasıl yaptığınızı anlatınız. Burada elliden kırk çıkarıyoruz. on oluyor. altmıştan yirmi çıkarıyoruz. kırk oluyor. doksandan otuz çıkarıyoruz. altmış oluyor.
Bunu okuyacağım. Evet, şimdi sayfa elli dokuzdayız. İlk önce okuyalım ekmekçi ne diyor? kırk tane Trabzon ekmeğinden on tanesi satıldı. Siz de fırında kalan Trabzon ekmeği sayısını zihinden bul-, bularak fırıncıya yardım ediniz. Şimdi kırktan on çıkaracağım. otuz oluyor. Buraya mesela otuz, yirmi, on diye aklımızdan çıkarıyoruz. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. Nasıl yaptığınızı anlatınız. Burada nasıl yaptığınızı anlatacağız. Burası mesela kırk, otuz, yirmi, on diye oluyor. kırk tane çık, dört tane çıkardık. Burada on oldu. Yine sayalım, anlatalım. altmıştan yirmi çıkaracağız. elli, kırk. iki tane çıkardık, kırka ulaştık. Onu yazalım o zaman. doksandan otuz çıkaracağız. seksen, yetmiş ve altmış. üç tane çıkardık, altmışa ulaştık. Onu da yazalım. Evet, şimdi sayfa altmışa geçiyoruz. Evet, sayfa altmıştayız. Şimdi soruları okuyalım. Otobüste kırk yolcunun yirmi tanesi durakta iniyor. Otobüste kalan yolcu sayısını zihinden bulunuz. Şimdi kırktan yirmi çıkaracağız. otuz, yirmi. iki tane çıkardık, yirmi. Yazalım. Sepetteki seksen yumurtadan yirmi tanesi kırılmış. Sepette kalan sağlam yumurta sayısı zihinden bulunur. Şimdi yetmiş, altmış. altmışa ulaştık. O zaman onu yazıyoruz. Aşağıdaki sayıların farkını zihinden bulunuz. Sonucuyla eşleştiriniz. Şimdi elliden otuz çıkarsa kırk, otuz, yirmi. Hemen eşleştirelim. yirmi burada. kırktan on çıkaracağız. otuz, yirmi, ay, otuz oluyor.
Bunu eşleştirelim. Sonra elli, kırk, otuz, yirmi, on. beş tane çıkardık, ona ulaştık. Onu da eşleştirelim. Diğerlerine bakalım. yetmişten elliyi çıkaracağız. altmış, elli, kırk, otuz, yirmi. Hemen yazalım. Eşleştirelim. doksandan seksen çıkaracağız. seksen, yetmiş, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on. on olacak bunun cevabı. elliden yirmiyi çıkaralım. kırk ve otuz. otuza uğraştık. Onu da hemen yapalım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.